Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 8 kat, EBA'daki 8 kat yoğunluk kulesini yapmaya çalışacağız. İnşallah benzer.
Öncelikle malzemeleri sayalım. Bulaşık deterjanımız, su, buna gıda boyası kattık, kandil yağı, kolonya, bal, süt, zeytinyağı ve nar ekşisi. O zaman başlayalım. Sen balı dök öncelikle. Yavaş dök.
İlk olarak balı döküyorlar.
Bence yeter.
Evet, bu kadar yeterli.
Daha sonra nar ekşisi var. Nar ekşisi dökeceğiz.
Sütü ben dökeyim. Sütü bir kaba koyalım.
Onu da çekersiniz şırıngaya. Nar ekşisini de kenardan da dökebilirsin istersen. Çekme.
Çekmeyelim.
Aha, çekme. Kenar. Ya çekebiliyorsan çek. Biraz zor gibi.
Hocam çekilmiyor, çok zor.
Evet, kenardan dök.
Onu dökmemiştim.
Ne yapacağız?
Hocam şırınga bunun içine girmez ki. Deliği çok küçük.
Tamam, onu da dökeriz oradan direkt. Direkt dökme yapalım siz de. Şırıngayla uğraşmayalım. Tamam.
Evet, kenardan kenardan dökelim ki birden düşmesin.
Yok yok, rahat dökebilirsin. Balla nar ekşisinin karışma şeyi fazla değildir. Tamam.
Oldu.
En az risk bunda çünkü. Güzel. İki katı oluşturduk.
Ece sütü koy.
Bakalım.
Çekilin.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bozmam.
Yavaş yavaş kenardan kenardan.
Lütfen Ece.
Tamam, güzel.
Yavaş, tamam koy. Tamam, tutuyorum ben, sen koy.
Devam et, sıkıntı yok.
Sen tut, ben dökeceğim.
Çok yavaş. Sen yavaş dök, yavaş.
Yere dökülürse bir şey olmaz, tamam mı?
Ya tamam, sileriz.
Tamam tamam tamam, bence
Azıcık daha koy.
Biraz daha dök.
oldu, bence oldu.
Biraz daha koy.
Az bir şey daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koy koy koy.
Yeter.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Böyle iyi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bırakın.
Oraları temizleyeceğiz tabii ki.
Bulaşık deterjanı buyur Melisa.
<laughs>
Bulaşık deterjanı.
Bir de ekmen dök ya.
Ne döküyoruz şu anda?
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı.
Tamam.
Yavaş dök lütfen. Çok yavaş.
Buna dikkat edelim.
Dikkat et.
Al.
Evet.
Kenardan dök.
Tekrardan yerini alır.
Kenardan dök, kenardan.
Ne yapıyorum Ece?
Değsin şeye.
Bütün kenarlardan gezecek şekilde de dökebilirsin.
Kaba değil.
Zeytinyağı.
Oluyor mu? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Oluyor. Sen dök. Tamam, yeter.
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 Su.
Güzel.
Suyumuzu koyalım.
Hocam suyu bununla mı çekeyim? Çünkü direkt
Tamam, onunla onu oraya tekrar geri gönder.
Aynen hocam, çok akışkan çünkü.
hocam.
Tamam. Al şimdi suyu.
Dur. Fatma Nur dur. Sil.
Hemen suyu alalım.
Evet.
Kenardan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Kenardan kızım kenardan.
Evet. Evet.
Oldu mu göremiyorum.
Harika.
Su, zeytinyağı. Ece dök zeytin.
Şu anda 5 tane hazır.
Zeytinyağı da çok süper.
Zeytinyağı hemen direkt dök. Onu hiç şırıngaya alma.
Direktman dök.
Direkt dök.
Dök, direktman dök. Al.
Tadı çok güzelmiş.
Dökmedi.
Zeytinyağı mı bu?
Evet, zeytinyağı döküyoruz.
Dök, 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 dök.
Hızlı dökebilirsin onu.
Tamam, yeter, yeter.
Tamam.
Kolonya dök.
Neye gitti acaba? Devam edin.
Kolonyayı dök. Çek, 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 çek. Tam yeter bu kadar. Dök. Çok yavaş dök. Yavaş dök.
Bana geleceğine cana gelsin.
Ya bir susun be.
Sessiz ol, o ebeye girecek.
Olmadı, olmadı. Tamam oluyor, dök dök dök.
Muhammed sus.
Hızlı ol. Hızlı dökebilirsin.
Hızlı hızlı dök, hızlı dök.
Hızlı.
Aferin.
Tamam.
Tamam tamam yeter yeter yeter.
Şimdi kandil yağını dökeceğiz.
Harika. Hadi bakalım. En güzel sizinki görünüyor. Tüm katlar. Ama teneffüse denk geldiniz şansınıza. Bakalım kandil yağı.
Çok yavaş ol, çok yavaş olsun.
Hocam kolonya ile kandil yağı karışır mı?
Karışmaması lazım normalde. Kandil yağının bakalım yoğunluğu nasıl.
İnşallah karışmayacak.
Tamam, yukarı çıkıyor.
Evet karışmıyor.
Süper.
Çok iyi.
Tamam. Bu katlara bir bakalım.
Tamam tamam tamam. Evet.
Say bakayım en alttan yukarı.
Bir. 8 tane hocam.
1, 2, 3,
Bal, nar
8
4, 5, 6,
ekşisi,
tane hocam.
7, 8.
süt.
Yürü git lan.
Bal, nar ekşisi, süt. Ondan sonra ne varmış?
Su,
Su,
Evet.
zeytinyağı, kolonya, kandil yağı.
zeytinyağı, kolonya ve kandil yağı.
Süper.
Bulaşık deterjanı da arada olacak.
Teşekkür ediyoruz. Evet, orada bir de bulaşık deterjanı.